Bir çağ ateşle başladı. Ama her ateş bir gün sönmeye mahkum. Ve karanlık Lordran'ı yutmaya başladı. Krallar düştü. Tanrılar sustu. Ama sen lanetli bir ölü. Uyan. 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 Uyan! Herkese selam. Umarım jenerik hoşunuza gitmiştir. Bugün zor denilen, ağlatan delirten o oyunu oynuyoruz. Dark Souls. Ne kadar köklü bir oyuncu geçmişim olduğunu herkes bilir. Bu yüzden Dark Souls'u ilk defa oynayacağım. Ayrıca bu video YouTube canlı yayınlarımın bir kesitidir. Siz de gelebilir, oyundaki hatalarımı bana gösterebilirsiniz.
Abi ben anlamadım.
Hadi videomuza geçelim. Karakterimizin ismi Justinianus. Ah, Kuzey Nava hapishanesinde uyandık. Bakalım. Bu ne? Çıkalım şuradan artık ya. Ha, bunlar ne lan?
Anasını sikim açacağım gideceğim. Allah belanı.
Salaklar. <laughs> Devam edelim. Bu ne yapıyor? Derdin ne koçum? Burada ne yazıyor? He, bunun derdini çözdüm ben şimdi. Amına, amına, amına. Tamamdır.
Abi ben evde bir dilim kek yedim. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Burada kendime geldim.
Ne amına koyayım, bu da bizim derdimiz mi lan? Sen ne yapıyorsun lan? Pandiyi basarım ha.
Yoluma devam ederken karşıma bir demir merdiven çıktı. Yukarı çıktığımda küçük bir açıklığa ulaştım ve ortasına kılıç saplanmış bir kamp ateşinin dikkatimi çekti. Meğer burası bir save noktasıymış. Kaydımı aldıktan sonra önümdeki büyük kapıyı açıp içeri yöneldim. Şu büyük kapıdan girelim bakalım. Tam adımımı atmıştım ki arkamdan gelen bir sesle irkildim. Kapı üzerime kapanmıştı. Ananı kapı kapandı.
E,
Sonuç?
sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Ananı sikeyim. Sen nereden geldin o çocuğu? Ananı sikeyim. Gel gel gel. Senin ilacın bende. Gel amına koyayım. Al. Ananı sikeyim, boşalttık. Al. Al. Amına amına amına. Bu ne oğlum? Ben bunu pis ederim lan. Ama iki vuruyorum amına koyayım. Ananı sikeyim. Aa dur, şurada çıkış varmış. Şuradan koşalım çıkalım buradan. Ya ne oldu lan? Ha?
Orospu çocukları. İpnin evladı.
Yaratıktan son anda kurtulup merdivenlerden aşağı indim. Hemen ardında bir save noktası bulup yoluma devam ettim. Yolum aydınlık ama dar bir koridora çıktı. Bu koridorda uzakta bekleyen bir mahkum bana ok atmaya başladı. Yerdeki ölmüş bir askerden aldığım kalkanla hızlıca üstüne doğru koştum. Koridorun sonunda başka bir cesetin üzerinde bir kılıç buldum. Kalkanım ve yeni silahımla mahkumu oracıkta hakladım. İlerleyip bir merdivenden aşağı indiğimde daha önce uğradığım bir save noktasına açılan kısa bir yol keşfettim. Yoluma devam ederken yukarı çıkan başka bir merdivene ulaştım. Ancak tam tepesine dikkatli bakınca fark ettiğim bir tuzak vardı. Son anda geri çekilerek bu ölümcül tuzaktan kurtuldum ve ardından tuzağı kuran mahkumu da etkisiz hale getirdim. İlerlemeye çalışırken karşıma çıkan bir kapının kilitli olduğunu görünce geri döndüm. Az önce üzerime yuvarlanan kayanın bir duvarı yıktığını fark ettim. Yeni açılan bu geçitten içeri girdim ve ilerledikçe yorgunluktan bitkin düşmüş bir adamla karşılaştım. Bu karanlık yerde bir dost mu yoksa yeni bir tehlike mi olduğunu bilmiyordum.
Aha sen. Sen Kof değilsin ya. Çok şükür. Korkarım ben tükendim. Yakında öleceğim. Sonra da kendimi kaybedeceğim. Senden bir şey rica etmek istiyorum. Sen ve ben. İkimiz de Namevta. Söyleyeceklerime kulak verir misin?
Ne yazık ki görevimde başarısız oldum. Ama belki meşaleyi sana devredebilirim. Ailemde eskiden beri süregelen bir deyiş var. Namevta hapishanesinden göç edip kadim tanrıların diyarına kutsal bir yolculuğa çıkacak. Uyanışın çanları çalındığında Namevte de kaderini bilecektir. Pekala. Artık biliyorsun. Ve ben kalbimde umutla ölebilirim. Aa, bir şey daha. İşte bunu al. Bir Estus şişesi. Namevtaların gözdesi. Aa, ve bu. Şimdi elveda deme vakti. Öldükten sonra sana zarar vermekten korkuyorum. O yüzden git artık. Ve teşekkürler.
Ölme oğlum ölme. Ananı sikeyim. Öldün mü lan? Oğlum öldün mü lan harbiden? Ananı sikeyim, dayanamam, ruh da geldi, ananı sikeyim. Bize verilen görev ve anahtarla yoluma devam ettim. Sonunda anahtarın açtığı kapıya ulaştım. İleride beni daha kalabalık düşman grupları karşıladı ama hepsini birer birer yere serdim. Beyaz ışık tam karşımdaydı ama geçmeden önce etrafı biraz daha kurcaladım. Köşede diğerlerinden farklı mini boss gibi görünen bir mahkumla karşılaştım. Sert bir dövüşün ardından onu da indirdim ve ardından beyaz ışığa doğru ilerledim. Beyaz ışıktan geçme vakti geldi. Boss fight'a giriyoruz galiba. Oh. <laughs> Gel bakalım buraya. Amına kodum seni. Şimdi gel göbeğine göbeğine çalayım seni. Oğlum şunun elindekini bana verseniz var ya s**kerim bunu da. Şunun göbeğine göbeğine vurmaya devam edelim. Kalkan göbek. Tamam tamam, bunun olayı bu. Böyle vuracağız döneceğiz. Vuracağız. Ananı sikeyim, o nasıl bir vuruş? E tamam kanka, sen bittin ki yani. Al. Oha oğlum, kalkanla bile itiyor. Ananı sikeyim. Oğlum o vuruşu görmedim lan. Ben biraz ağırım galiba da. Kaçar. Baba kaçar. Tak. Tak. Oğlum bu kalkan hiç yani bir boka yaradığını söyleyemem ama. Bak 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 bak. Bacaklarına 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 bacaklarına. Geliyor geliyor geliyor. Amına koyayım, tutamadım. Çalar kaç çalar kaç çalar kaç çalar kaç. Amını sikeyim ya.
Evet. Şimdi geldik. Burada bir save alalım. Az önce burada save almadığımız için ta başta doğduk. Buradan girelim. Tamam, şimdi buraya kadar geri geldim. Siz orayı flashback gördünüz. Gel bakalım buraya dostum. Amına kodumunu seni. Bu sefer akıllandım da geldin lan. Gel. Hop. Dodge. Çat. Hop. Dodge. Gel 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 gel. Hop. Hop da ananı sikeyim. Baba geliyor. Hop kalkan işte. Kanka bu oyun basit. Bu oyun basit. Ye iç yat. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ya bu ikinciyi nasıl vuruyorsun amına koyayım ya. Hop dodge. Çat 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 çat. Ananı sikeyim. Lan yine öleceğim amına koyayım. Dur hemen içeyim. Hop. Orospu çocuğu bir sal sal. Ananı sikeyim senin. Senin o göbeğini yumruklayacağım. Hop dodge. Tak tak tak. Tak. Hop. Dodge. Tak. Hop. Dodge. Az kaldı, az kaldı. Canın az kaldı. Az kaldı. İşte bu kadar. Yat aşağı. Yat aşağı oğlum. Yat aşağı. Büyük yolculuğun anahtarını verdi. Buranın nerenin ki? Ha, bu büyük kapının galiba. Tamam, açalım burayı. Nereye gidiyor bu yol? En iyi hapishane ha. Şuradan mı aşağı mı iniliyor? O ne oğlum, ben buradan düşerim amına koyayım ya. Neyse geri dönelim. Ne oluyor abi, çıksana şuradan. Amına koyayım, illa atlattıracak ya. Ha, sinematik girdi.
Fakat kadim efsanelerde anlatılır. Bir gün Namevtalardan bir tanesi seçilecek. Namevta hapishanesinden çıkıp kutsal bir yolculuğa başlayacak. Kadim tanrıların diyarına, Lordran'a.